Evet çocuklar, meslekler konusuna devam ediyoruz. Şimdi meslekleri öğreneceğiz ama size gönderdiğim ve sınıf bazı sınıflarda işlediğimiz ödev olarak da gönderdiğimiz bir liste vardı, hatırlarsınız. Bu e, size gönderdiğim meslek listesi, bakın pilot falan var burada, lawyer işte avukat falan. Bunlar mesleklerdi. E, bu taraftakiler de bu mesleklerin tanımları, yani buradaki meslekteki kişinin yapabildiği işler. Örnek olarak e, lawyer, bakalım lawyer avukat demek. İşte avukatla alakalı olan burada. Bakalım şöyle bir daha yapalım. Lawyer avukat demek. Avukatla alakalı olan cümlelere bakarsak burada bir tane bulabiliriz. Evet. Diyor ki e, defend defend people at courts. Mahkemelerde insanları savunmak diyor. Yani avukatın yaptığı, yapacağı iş, yapabildiği iş orada belli. Fakat yapamayacağı iş işte e, e, plan buildings diyor. Bina planlarını yapmak. Yani planları yapmak. Yapamayacağı işte o. Mesela e, make clothes, kıyafetleri yapmak, yani yapamayacağı bir şey. Yani meslekler yapabildiği şey ve yapamayacağı şeyi söylemekle uğraşacağız bu ünitede. Şimdi bunları nasıl yapacağız anlatalım. Önce meslek nasıl sorulur ona bakalım. Birincisi what is your job? What is your job? Bakın what is your job veya job'un yerine occupation. What is your occupation? Senin mesleğin ne? Ee, bir diğeri de bir diğer sorumuzda what do you do? Ee, senin mesleğin ne? Buna nasıl cevap vereceğiz? Bak, e, burada I am A veya An mesleklerin başına mesleklerin başına E ya da N gelecek ama mesleğin baş harfi sessiz harf ise E konulacak. Sesli harf ise N konulacak. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Ve sonuna da meslek. Yani I am a teacher veya I am an engineer. I am a teacher dediğimizde I am a teacher dediğimizde ben bir öğretmenim. I am an engineer dediğimizde de ben bir mühendisim diyeceğiz. Bakın mavi kısımdan seçtiğimiz kelimeler burada. Buradan seçeceğiz. Mesela driver'ı seçelim. Driver seçersek driver kelimesini başına E gelir çünkü sessiz harfle başlıyor. Ee, bunu da nasıl yapacağız? Yapacağımız sadece şu. I am a driver dediğimizde de ben bir şoförüm, sürücüyüm dersiniz. Peki e, diğer sorumuz What can you do? Evet, what can you do da sen ne yapabilirsin demek. E, buna da cevap vereceğimiz zaman da I can. Yani burada bize sorulmuş soru. What can you do? Bakın sorumuz bu. Sen ne yapabilirsin? Anlamı da burada. E, I can ile başlayacağız. Ve bizim sarı kısımdaki yani mesleklerin Mesleklerin karşı tarafında olan sarı kısımdaki tabloya bakacağız. Burada mesela e, what can you do diye sorduğumuzda I can make projects. Ben projeler yapabilirim. I can make make projects demiştik. I can plan buildings. Bina planları yapabilirim. Veya I can make clothes. Ben kıyafetler yapabilirim. Veya I can sew fabric. Ben kumaş kesebilir ve dikebilirim diyeceğiz. Yani I can'le bunların hepsini I can'le yaptığımızda biz bunların hepsini yapabiliyor olacağız. Bakın diğer sorumuz da e, what can't you do? Bu da sen ne yapamazsın? Bakın bu sefer de ne yapamayacağını soracak, ne yapamadığını soracak. Bu sefer de I can't. Dikkat edin, az önce I can diye mesleğimizle alakalı yapabildiğimiz şeyi söylemiştik. Şimdi de I can't. Bu sefer de ben bir doktorsam yapamayacağım şeye bakalım. Ee, I can't build a house. I can't I can't build a house. Ben bir ev inşa edemem. I can, I can't cut and design hair. Ben saç kesemem ve şekillendiremem. Çünkü doktorum demiştim. Evet, devam edelim. Ee, örnekler yaptım oradaki şeylerle alakalı. İşte bir mavi kısımdan meslek aldık. Diğer kısımdan da yapacağı işi, yapabildiği işi, yani yapabileceği ne yapıyorsa yeteneğini yazacağız. Şimdi ilk başta meslek sorma. What is your job? Veya what is your occupation? Veya what do you do? Senin mesleğin nedir? Ee, örnek olarak da mesela I am a teacher. Ben bir öğretmenim. Diğeri I am an engineer. Bakın engineer'ın başındaki harf sesli olduğu için N aldı. Teacher başındaki harf T sessiz olduğu için E aldı. Buraya da notu yazdık. Sessiz olan harfler için E konulacak başlarına, sesli olanlar için de N konulacak. Evet, meslekler bu şekilde söyleniyor ama başlarına E ve N koymayı unutmayın. Sonra de az önce söylediğimiz gibi e, what can you do var. Sen ne yapabilirsin? Bakın örnekte e, I can teach students a lot of things demiştik. Teach students a lot of things'in anlamına bakalım. Evet, I can teach a lot of things'teki teach students a lot of things. Öğrencilere birçok şey öğretmek demekti. Öğretebilirim olacak. Bakalım örneğe.
Evet. I can teach students a lot of things. Bu da diyor ki ben öğrencilere birçok şey öğretebilirim. Bakın, ben öğrencilere birçok şey öğretebilirim diyor. Bir diğeri I can build a house. Bakın, build, build inşa etmek demek. Bir ev inşa edebilirim diyor. I can build a house. Ben bir ev inşa edebilirim diyor. Burada yapabildiklerini söyledik. Şimdi diğerine geçelim. Bu sefer de sen ne yapamazsın? Bakalım. Ee, what can't you do? Sen ne yapamazsın dedik. Yapamayacağı şeyleri söyleyelim. Bakalım şöyle. I can't cut and sew fabric. Cut kesmek demek. Sew dikmek. Fabric de kumaş demek. Ee, ben kumaşı kesemem ve dikemem diyor. Bakın, can't var. Zaten ne yapamazsın diye sormuştuk. What can't you do? Diğeri I can't examine patients. Patients hastalar. Examine muayene etmek. I can't demiş ama. I can't examine patients de ben hastaları muayene edemem diyor. Bakın, e, cut and sew fabric burada gene sarı kısımda var. Sarı kısımdan alıyoruz bunları. Bakın, cut and sew fabric kumaşları kesmek ve dikmek. Bakın, bir diğeri de e, examine patients vardı. Hastaları muayene etmek. Evet, diğer örneğe bakalım. Evet, bu da son sorumuz. Bu üniteyle alakalı mesleklerde yapılan sorulardan. Ee, bir şey yapıp yapamayacağını, yani evet veya hayır cevabı alacağız bunlardan. Ee, can you cut and sew fabric? Bakın anlamına. Sen kumaş kesebilir ve dikebilir misin diyor. Can you sew Can you cut and sew fabric? Sen kumaş kesebilir ve dikebilir misin diyor. Buna iki türlü cevap vereceğiz. Ee, yes veya no ile. Ee, bize sormuş. Bakın, I yazdık zaten başına bunun. Yes I can veya no I can't. Yes I can dediğimizde evet ben yapabilirim demek. Evet ben yapabilirim. No I can't dediğimizde de hayır ben yapamam. Aynı soruları bu sefer e, annemizle veya babamızla veya işte amcamız veya halamızla, teyzemizle alakalı, yani bayan ve erkekle alakalı sorular da var. Aynı şekilde sorabiliyoruz. Sadece burada yapacağımız şu. E, what is your father's job?
Bu S eki, virgül ve S eki nin'in ekidir. E, father's dediğimiz zaman babanın işi. What is your father's job? Senin babanın mesleği ne? Evet, senin babanın mesleği ne? Diğeri de what is your father's occupation? Babanın mesleği ne? Bakın bu sefer de what do you do'yu sormuştuk az önce. Sen ne yaparsın diye. Bu sefer de what does your father do? Senin baban ne yapar? Yani gene mesleğini soruyor. Evet, dikkat edin. He, she, it'te yapılan sorularda does kullanılacak. Anne ise e, nin eklerini bu kesme işaretiyle kullanın. Your father veya your mother da olabilir. Ona göre de he veya she ile yapacağız tabi. Örneğe bakalım. Evet, babayı sormuştuk. Bu sefer he is olacak. He is a teacher. O bir öğretmendir. Bakın diğeri he is an engineer. O bir mühendistir. Gene aynı az önceki örneklere benzer örnek. Tek farkı bahsettiğimiz kişinin he olması. Az önceki örnekte what can you do demiştik. Sen ne yapabilirsin diye. Bu sefer buraya he koyduk çünkü babayı soruyor burada. Bu yüzden de her şey he'ye göre yapılacak. He can teach students a lot of things. Babamız öğretmense eğer e, anlamı da şöyle. O öğrencilere birçok şey öğretebilir diyor. Bakın, he can teach students a lot of things. O öğrencilere birçok şey öğretebilir. Diğeri e, mühendis olsaydı he can build a house. Anlamı da o bir ev inşa edebilir. Bakın build inşa etmek. Gene sarı kısımdan alıyoruz bu yapabildiklerimizi. Bir diğer cümlemiz what can't he do? O ne yapamaz? Bakın o ne yapamaz? Yapamayacağı şeyleri söyleyeceğiz. Gene sarı kısımdan aldık parantez içindeki kelimelerimizi. Yapamayacaklarından olsun. Öğretmense yapamayacağı şey mesela e, kumaş kesemez ve dikemez diyeceğiz. Nasıl yapacağız? He can't e, he can't cut and sew fabric. O e, kumaşı kesemez ve dikemez. Bir diğeri he can't examine patients. Bakın az önce de yapmıştık. Hastaları muayene etmek demekti. O hastaları muayene edemez. Evet, bir diğer sorumuz da dördüncü sorumuz. Ee, burada da can he. Demin can you'ydu. Sen yapabilir misin diye soruyorduk. Bu sefer de can he diye sorduk. Çünkü babamızı soruyoruz. Ee, can he cut and sew fabric? Anlamı da işte o kumaş kesebilir mi? Ve dikebilir mi? Evet. Cevap verirken e, deminkinde yes I can diye vardı. Ama yalnız burada he ile sorduğumuz için yes he olacak. E, gene no ile yapacağımızda e, no he diye, çünkü he'yi soruyoruz. E, yes he can dediğimizde yes he can dediğimizde evet o yapabilir. No he can't dediğimizde de hayır o yapamaz. Evet çocuklar, dinlediğiniz için teşekkür ederim.